Eğer bir ülkede halk bunalmış ve ellerini semaya açarak adalet çığlığı atar hale gelmişse oradaki yargı sisteminde bir sorun var demektir. Çok tarihi bir laf, çok önemli bir laf. Bu sözün, bu lafın sahibi kim biliyor musunuz? Sayın Erdoğan. Bir zamanlar adaletsizlikten, hukuksuzluktan, yargı zulmünden şikayet eden ve o dönemde haklı olan Erdoğan maalesef bu ülkede hakkaniyetli bir adalet mekanizmasını 23 yıldır tesis edememiştir. Bunu sadece ben söylemiyorum. Bunu AK Parti saflarında siyaset yapmış eski bir bakan da söylüyor. Ne diyor Sayın Hüseyin Çelik? Biz bir militan yargı oluşturduk diyor. Bu militan yargı eliyle siyasetin dizayn edilmesine, insanlara haksızlık yapılmasına, adalet duygusunun ayaklar altına alınmasına şiddetle itiraz ediyoruz. Sizi tam 26 yıl öncesine götürmek istiyorum. Tam 26 sene önce. İstanbul Saraçhane Büyükşehir Belediyesi ve ben de oradayım. Sayın Erdoğan'ın yanındayım. Bilemiyorum o tarihte Sayın Erdoğan'la omuz omuza olan herhangi biri var mı aramızda? Yine o meydanlar doluydu. On binler vardı o meydanlarda ve Erdoğan'ı destekliyorlardı. Ama o meydanlarda olmayan bir şey vardı. Tomalar yoktu. İnsanların üzerine tazyikli su fışkırtan tomalar yoktu. Orada gösteri yapan, Sayın Erdoğan'a haksızlık yapıldığı için onun hukukunu korumak üzere o meydanlara gelen insanların üzerine gaz kapsülleri atılmıyordu. Polisler coplarla onların üzerine yürümüyorlardı. Ve insanlar orada haklı tepkilerini ortaya koydular. Daha sonra bir başka şey daha, Fatih. Bakın Fatih'te de Sayın Erdoğan cezaevine gönderilirken on binler meydanlardaydı. Sayın Erdoğan en son nereye uğradı biliyor musunuz? Benim ofisime uğradı. Ve ben kendisini o haksızlıkta yanı başında olan birisi olarak desteğimi ifade etmek üzere ofisimde ağırladım ve Pınarhisar cezaevine ben götürdüm. Yoğun bir kalabalıkla beraber. Aynı şekilde yine Fatih caddeleri hınca hınç doluydu ama polis yoktu, tomalar yoktu, gaz kapsülleri yoktu ve coplar yoktu. O gün sayın, geleceğim oraya, geleceğim, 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 sabredin. O gün, bugün devletsiniz. O camları korumak da sizin vazifeniz. O camileri korumak da sizin vazifeniz. Anayasa 34'e göre sokağa çıkmış o milletin hakkını, hukukunu korumak ve onların gösteri yapma haklarını tesis etmek de sizin vazifeniz. Ben o gün Sayın Erdoğan'a hangi saik ve gerekçeyle destek olduysam bugün aynı gerekçeyle hayır diyorum. Yanlış yapıyorsunuz diyorum. Kurduğunuz ve tesis ettiğiniz militan yargı marifetiyle rakiplerinizi tasfiye etmekten ve insanlara haksızlık yapmaktan vazgeçin diyorum.
Bakın, hiç kimse la yüsel değildir. Herkes sorgulanabilir, herkes yargılanabilir. Ancak hakkaniyetli bir adalet mekanizması çerçevesinde. 16 milyon kişinin belediye başkanı ve seçilmiş bir belediye başkanı bugün elde sabit ve somut hiçbir veri ve delil olmadan yargılanıyor. Elbette yargılansın. Fakat bu yargılanma mekanizması hakkaniyetli olsun, adil olsun ve gerçek ortaya çıksın. Bir zamanlar FETÖ'den öğrendiğiniz taktiklerle, medyada oluşturduğunuz infaz mangalarıyla önce insanları infaz ederek, ondan sonra içeriden sızdırılmış yalan yanlış bilgilerle insanların şahsi hüviyetini hedef alarak oluşturduğunuz kamuoyuyla bu yargıyı tesis edemezsiniz. Bu ülkede adalet duygusunu tesis edemezsiniz. O dönemde, yani kumpas dönemlerinde, yani Ergenekon, Balyoz dönemlerinde FETÖ'cü alçaklar neyi yaptılarsa bugün onlardan öğrendiğiniz taktikleri aynı şekilde yapıyorsunuz ve maalesef adalet duygusuna haksızlık ediyorsunuz, millete de haksızlık ediyorsunuz. Öte yandan az önce de söyledim. Dedim ki bakın, insanlar sokakları boş yere doldurmuyorlar. O insanlardan rahatsız olmayın. Meydanlara dökülmüş, feryat eden, hak talep eden ve Anayasa 34'e göre biz buradayız diyerek bir şey söyleyen, iktidara mesaj veren o kalabalıkları lütfen dinleyin. Onları sokak teröristi olarak ilan etmek yerine, vandal olarak ilan etmek yerine, evet Anayasa 34'e göre haklısınız, gelin sizi dinleyelim, sizin güvenliğinizi tesis etmek de bizim sorumluluğumuz, size kulak veriyoruz, nedir derdiniz diye onlarla oturup konuşmanız lazım. İstiyorsunuz ki herkes sizin gibi düşünsün, sizin gibi yaşasın, sizin gibi hareket etsin ve size alkış tutsun. Bunun adı bir demokrasi değildir. Bunun adı ceberrut bir anlayıştır. Elbette itiraz edeceğiz. Elbette yaptığınız yanlışlıklara hayır bunu yapmayın diyebileceğiz. Bakın, sokaklara çıkan insanlar şunun feryadıyla sokağa çıkıyorlar. Özellikle gençler vardı meydanlarda. 26 yıl sonra yine aynı meydanlara gittim. Yine aynı atmosferi yaşadım. Ve oradaki gençler geleceğimizden endişe ediyoruz. İstikbalimizden kaygı duyuyoruz. Siyasete girmediğimiz takdirde, iktidara destek olmadığımız takdirde önümüzün açılmayacağını biliyoruz ve hayal kuramaz hale geldik. Buzdolabı boş anneler, tenceresi kaynamayan anneler, yavrusu akşam yatağa aç giren anneler, akşam eve poşetleri boş dönen babalar, çarşıya pazara çıktıklarında maalesef ezilmiş çürümüş ürünleri toplamak zorunda kalan emekliler ve gençler, bunlar döküldü meydanlara ve bir mesaj veriyorlar.
Benim iktidar cephesine açık ve samimi çağrım, meydanların sesini dinleyin. İnsanların ne söylemek istediğine lütfen kulak kabartın ve toplum sosyolojisini dinleyin. Onlar da bu ülkenin asil, eşit ve birinci sınıf insanları. Onların derdiyle dertlenmezseniz, onların dertlerini dinlemezseniz maalesef bu ülkede huzur tesis etme şansınız yok. Bu dönemi, bu yaşanan kriz dönemini Türkiye atlatacak. Nasıl ki o Ergenekon döneminde Sayın Erdoğan'ın ben bu davaların savcısıyım dediği dönemde o alçak dönem nasıl bittiyse, o alçak dönemden bugün nasıl ders çıkartıyorsak bu hukuksuzluklardan, bu haksızlıklardan kurtulacak ve bunlardan ders çıkartacak. Hepimizin adalete ihtiyacı var. Adalet sisteminin pırıl pırıl olmasına ve üzerindeki bir karabasan gibi çökmüş siyasi iradenin gölgesinden kurtulmaya ihtiyacımız var. Ve demokrasinin kurum ve kurallarının işlemesine ihtiyacımız var. Devlet kurumlarının şeffaf yönetilmesine ve denetlenmesine ihtiyacımız var. İnsanların özgürce korkmadan kanaatlerini, düşüncelerini paylaşabildiği, ifade özgürlüğünün olduğu aydınlık, pırıl pırıl demokrat bir ülkeye ihtiyacımız var. Bunun tesis edilmesi için canla başla gayret edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Özata Yemek Fabrikası dünya standartlarında Denizli'nin en modern tesisi. 3500 metrekare alana sahip Özata, iş merkezleri, fabrikalar, sanayi kuruluşları, okul, hastane, askeri birlikler ve her sektörde faaliyet gösteren müşterilerine 1998 yılından bu yana Denizli ve yurdun dört bir yanında faaliyetlerimize devam ediyoruz. Hijyen ve kalite standartlarına uygun bini aşkın kalifiye personelle hizmet sunan Özata, kurumsal yapısı, kalitesi ve bünyesindeki yenilikçi gelişmeleriyle sektörde öncü ve örnek konumunda. Taşıma ve yerinde yemek üretim hizmetleri veren Özata olarak profesyonel ekibimizle gıda mühendislerimizin denetiminde üretim gerçekleştiriyoruz. Tüm yurtta günlük 50 bin kişiye toplu yemek hizmeti devam ediyor. Adres Bozburun 7120. Sokak, numara 17 Denizli. Telefon 0258 371 58 58. Emek sizden, yemek bizden. Özata Yemek Fabrikası.